Muhterem Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim derslerde okuduk ama bazı latif işaretlerini tekrar okuyorum Kur'an'dan. Cenab-ı Hak ilme önem vererek Kitab-ı Kerim'inde, mukaddes kitabında buyuruyor ki: وَمَا يَعْقِلُهَا اِلَّا الْعَالِمُونَ. İlahi gerçekleri kimse değil ancak alimler aklederler diyor. Yani ilim adamının bilgisi tevfikle, inayetle, hidayetle birleşince ilahi ve Rabbani işaretlere hulul onun için kolaylaşır diyor. وَمَا يَعْقِلُهَا اِلَّا الْعَالِمُونَ. Diğer ayet-i kerimede اِنَّ ف۪ي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِلْعَالِمِينَ. Şu saydığımız hakikat ve gerçekler, gerçeklerde alimler için işaretler, nükteler vardır diyor Cenab-ı Hak. Yani Kur'an'ın hakaik ve esrarına alimler muttali olurlar. İlim öğreniniz, ilim öğreniniz, ilim öğreniniz ki Kur'an gerçeklerine karşı gönül kapılarınız açık olsun ve marifeti ilahiyi tahsil ediniz. Muhterem Müslümanlar, dersimin serlevhasını tezyin eden ayeti kerimede Halik-i Zülcelal bakınız yine öyle buyuruyorlar. Estaizu billah. Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Ey müminler, eğer bilemiyorsanız, bir şeyde ihtilafa düşmüş iseniz, herhangi bir İslami hakikatten haberiniz olmamışsa, aranızda bir münakaşa, bir mübahasede gerçeği bulamıyorsanız, fes'elû ehle zikri, Kur'an'ın manasına aşina, İslami hakikatlere vakıf alimlerden sorarak öğreniniz. Buradaki ehli zikirden murat, Mevlasından gafil olmayan, zikri kendisi için gıda kabul etmiş, Allah'ın adı dilinden, sevgisi gönlünden düşmeyen alimler demektir. Erbabı ilme sorarak öğreniniz diyor muhterem müminler. Akif de, Akif de safahatında öyle diyor. Müslümana yakışan beş on deste çarık, elinde asa, çiğni maçin demeyip giderek öğrenecek diyor, milletini ikaz ve irşad etmek için ilim toplayacak diyor. İmam-ı Azam Hazretlerinin en yetişkin talebesi İmam-ı Ebu Yusuf biliyorsunuz. Sonra İmam-ı Muhammed, İmam-ı Züfer. Geçen derslerde söyledim, yedi bin talebeye icazet vermiş.
İmam-ı Azam yedi bin talebeye icazet vermiş, dört yüz üstadın önünde rahle-i tedrisinde ilim tahsil etmiş, Küfe'ye beş bin sahabe ilim bırakmış, o ilmin içerisinden neş'et etmiş büyük alim. Ve biz ona tabiiz elhamdülillah. Mezhebimiz Hanefi. Bu bakımdan da muhterem Müslümanlar, biz İmam-ı Malik Hazretlerine de bir o kadar muhabbet ediyoruz. İmam-ı Şafii Hazretleri Ehli Beyt'tendir, bir o kadar muhabbet ediyoruz. İmam-ı Ahmed İbni Hanbel Hazretleri Yüce Rabbim şefaatlerine mazhar kılsın. Kur'an mahluk gayrı mahluktur meselesi ilmi bir mesele muhterem Müslümanlar, izahına geçmeyeceğim. Ahmed İbni Hanbel Hazretlerini, dördüncü müçtehit, muhaddisi kebir Ahmed İbni Hanbel Hazretlerini mahkeme kapılarına, hapishane surlarına kadar getirmişti. İmam-ı Şafii Hazretleri haber gönderiyor. Ahmed İbni Hanbel'imize selamımı söyleyin, aydınlık günleri yakındır elhamdülillah diye haber gönderiyor. Müjdeliyor yani. Sabretsin, selamete yakında çıkacak diye haber gönderiyor. İmam-ı Şafii, İmam-ı Ahmed İbni Hanbel Hazretlerine. İmam-ı Ahmed İbni Hanbel Hazretleri de başka vereceği bir şey yok. Vücudundan entarisini çıkarıyor. Bu müjdeye karşılık İmam-ı Şafii'ye hediye olarak gönderiyor. Başka bir şey yok. Muhterem Müslümanlar. Ya, ya. Hani Peygamber Zişan Efendimiz'den bir hanımcağız istedi de üzerinden entarisini çıkarıp gönderdi. Ben ona kefen olarak sarınacağım, mahşerle Resulullah'ın vücuduna değen entariyle kalkacağım demek istedi. Peygamber Efendimiz içeride kaldı, mihraba çıkamamıştı ya. Sıddık Ekber'den şey'en lillah diyene evde verecek bir şey yok olmayınca entarisini çıkarıp verdi, içeride kaldı. Cebrail o gün Muhammed'ine gömlekle gelmişti ya. Onun gibi Ahmed İbni Hanbel Hazretleri de üzerindeki entarisini çıkarıyor İmam-ı Şafii'ye hediye olarak, bahşiş deriz biz ya, müjdeye karşılık olarak gönderiyor. Söyleyeceğim şu muhterem Müslümanlar, ilmiyenin birbirine saygısı, ilmiyenin bir büyüğün bir büyüğe karşı olan saygısına bakınız. İmam-ı Şafii Ahmed İbni Hanbel Hazretlerinin gönderdiği gömleği yüzüne gözüne sürüyor. Bununla şeref duyarız Rabbim diyor. Talebesi makamındadır. Talebesi makamındadır. Kendisi İmam-ı Muhammed'in, üçüncü imamımızın talebesidir İmam-ı Şafii. Muhterem Müslümanlar, İmamı Ahmed İbni Hanbel'in gömleğini bir suya ıslatıyor. Cüzzamlı gelenlere o sudan birer testi veriyor, cüzzamlı. Vücudunda cilt hastalığı, abras ve emsali cüzzam hastalığı, kanayan yaralar hastalığına müptela olmuş. Ahmed İbni Hanbel'in gömleğinin ıslatıldığı suyla gusledenlerin bütün yaraları iyi oluyor, kesbi afiyet ediyor. Yok hocam yahu be. O da mübalağalı. Hayır muhteremler. Ya hastalığı veren de o, alan da o. Arada gelip geçen sadece bir saygıdan ibaret, hüsnü zandan ibaret olan bir nurdur, bir feyizdir, bir berekettir muhterem Müslümanlar. Ya büyüklerden bir zata seni doktora götürelim diyorlar. Yok diyor, beni hasta eden benim şifamı lütfeder, kimseye ihtiyacım yok diyor. Hatta dahasını söyleyeyim mi sana kuzum? Aziz kardeşim, kıymetli kardeşim. Ebu Abdillahi Karaşi diye bir veli var. Ebu Abdillahi Karaşi diye bir veli var. Bin defa Rabbimi rüyada gördüm diyen zat. Hayret ettin değil mi? Camu Keramat-ı Evliyası'nda Yusuf Nebhani tercümeyi halinde kaydediyor. Erbab-ı Mutala bakabilirler. İki ciltlik bir eser. Camu Keramat-ı Evliya. Evet muhterem Müslümanlar. Ebu Abdillahi Karaşi bin defa Rabbimi rüyada gördüm diyor. Geçen derslerimde size İmam-ı Azam'dan nakletmiştim tesbihatını. Her seferinde Rabbim imanıma teminat isterim Allah'ım dedim diyor. Rabbim buyurdu. Ya Eba Abdillah, her gün sabah namazının sünnetiyle farzı arasında bunu yüz defa oku. Ya Hayyu ya Kayyum ya Zel Celali vel İkram ya Bedi'as semavat vel arz ya la ilahe illa ent es'eluke en tuhyiye kalbi bi nuri marifetike ebeden ya Allah ya Allah ya Allah. Bu zatın gözü amadır muhterem Müslümanlar. Ebu Abdillahi Karaşi. Sahibi zamandır, sahibi devrandır. <laughs> Bazılarının çalımına dokunacağım ama Kutbul Aktab'dır. Gönüllerin devasına sahip en büyük ilim adamı hal sahiplerinden biridir. Rabbimizden şefaatini mahşerde niyaz ederiz inşallah Teala. Ebu Abdillahi Karaşi gözü amadır. Cüzzam hastalığına müpteladır. Cüzzam hastalığına müpteladır. Eser diyor ki abdest almaya kalktı mı bütün yaraları kapanır. Abdestini alır, namazını sahih olarak kılar, selam verince yaralar tekrar açılır ve akardı diyor.
Ebu Abdillahi Karaşi. Ailesi, hanımı içeride bir yabancı kişinin sesini işitiyor. Ebu Abdillahi Karaşi ile görünüyor. Kendisi amaya. Ne zaman girdiğini de bilmiyor ailesi. Bir yabancı ses. Nihayet yabancı ses kesilince kapıyı açıyor, bakıyor, Hazret oturuyor. Efendi biraz, biraz evvel bir yabancı ses vardı. Ebu Abdillahi Karaşi Hazretleri böyle diyor. Hızır Aleyhisselam Necid diyarından bir dal zeytinle geldi. Bunu ye hastalığın geçecek dedi diyor. Bunu ye hastalığın geçecek dedi diyor. Ben Hızır Aleyhisselam'a bu rahatsızlık ve hastalığı bana veren alacak dedim. Dalını da zeytini de aldı götürdü diyor. Müslümanlar, İslam vallahi bu söylediklerimden milyar defa daha âli bir din. Müslümanlar, Kapı Camii'nin muhterem cemaati, vallahi ve billahi ve tallahi İslam bu söylediklerimden milyar defa daha âlidir, arşidir, ilahidir, semavidir. Eğer gerçek mümin olursan sende neler zuhur eder ataya ve ilham ve tevfik ve hidayeti ilahinin neticesi olarak. Yüce Rabbim bu necip milleti İslam'ın hakikat ve gerçeklerinden mahrum etme diye dua ediyor. Muhterem müminler, bir latife söyleyeceğim dedim, sözü taşırdım gene. İmam-ı Ebu Yusuf Hazretleri İmam-ı Azam'ın halakayı tedrisine devam ediyor. Fakir bir ailenin çocuğu, babası vefat etti. Teçhizi tekfirini yapıyor, namazını kıldırıyor. Defni için arkadaşlarını memur ediyor. Hocam, İmam-ı Azam'ın dersine gidiyorum ben, bir meseleye yetişemezsem, sonunda o mesele bir daha geçmezse, ilim külliyatından o mesele noksan kalır diye kabrinin üzerinde toprak atmaya gidemiyor İmam Ebu Yusuf. Aradan bir zaman geçince muhterem müminler, hikaye anlatmıyorum. Levhayı ibret olarak kardeşlerime sunuyorum ilmin fazileti babında ve İslam diyorum muhterem müminler. Evde çok fakirlik, yokluk var. Annesi bir gün tahammülü bitiyor İmam Ebu Yusuf'un. İmam-ı Azam'ın halakayı tedrisine kadar geliyor Kufe'de. Talebenin kenarına şöyle duruyor ayakta. Be imam diyor, oğlumu aldın buraya hapsettin. Benim evde yiyeceğim kuru ekmeğim bile yok. İnsaf et diyor.
İmam-ı Azam Hazretleri büyük bir iltifatla hatun söyle ne söyleyeceksen, tehevvürü gazabı bırak diyor. Ben bu İmam Ebu Yusuf'un annesiyim. Babası vefat etti. Kazanacak kimsemiz yok. Kendisi de dersine devam ediyor. Ben evde aç bir ilaç kalıyorum. Hemşirem diyor, kardeşim şimdiye kadar beni bu işten haberdar etmedin. Kucağını açıyor. Temsili söylüyorum muhterem Müslümanlar. İmam-ı Azam Hazretlerini, Hazretleri kucağını altınla dolduruyor. Harca ve bitince haber ver. Müminlerin validesi diyor. Harca ve bitince haber ver. Hem telaş etme. Oğlun İmamı Ebu Yusuf zamanın halifesiyle bir sofrada fıstıklı helva yiyecek diyor. Oturduğu yerde talebe önünde böyle buyuruyorlar. Hanım telaş etme, bir gün gelecek oğlun devrin halifesiyle bir sofrada fıstıklı helva yiyecek diyor. Zaman oluyor, İmam-ı Azam Hazretleri Rabbisine kavuşuyor. Muhterem Müslümanlar, mahşerde Rabbim onların zümresinde haşreylesin inşallah. İmam-ı Ebu Yusuf Hazretleri hocası kabul etmedi ama zaten söylemişti, efendim kabul etseniz arz üzerinde sizden alimi yok deyince korkarım ki benden sonra sen Şeyhülislam olacaksın dedi hocası zaten. Şeyhülislam yani Kazıl Kuzat, Mahkeme-i Şeriye reisi oldu İmam-ı Yusuf Hazretleri. Muhterem Müslümanlar, şöyle bir latifede var, isterseniz onu da söyleyeyim. Sohbet ediyoruz dedik ya, kendisi Mahkeme-i Şeriye Başkanı Halife Harun Mansur geçmiştir, yerine Harun Reşit gelmiştir. Celallı, celallı ceryan gibi bir halife. Aklıyla, idrakiyle, bilgisiyle, iktidarıyla, şecaatıyla müthiş bir İslam halifesi Harun Reşit muhterem Müslümanlar. Cenab-ı Hak kusurlarımızı ve kusurlarını affetsin. Hepimizi cennetinde cem eylesin inşallah. Saraya ait bir meselede vezirini, vezirini şahit olarak gönderiyor İmam Ebu Yusuf mahkemesine. İmam Ebu Yusuf Hazretleri Harun Reşid'in vezirinin şahitliğini kabul etmiyor. Niye kabul etmiyorsun üstad dediğinde, sen diyor halifenin huzurunda otururken bendeniz, bendeniz, bendeniz diyordun. Bendeniz demek köleniz manasına. Köleniz diyordun. Kölenin İslam dininde ve şeriatında şehadeti yarımdır. Senin şehadeti kabul, şehadetini kabul etmiyorum diyor. Eğer şayet köle ve bende değilsen yalan söylüyorsun. Yalancının şehadeti de kabul olmaz diyor mahkeme-i şeriyede.
Harun Reşit bunu haber alınca hiç kızmıyor muhterem Müslümanlar. Devrin Şeyhülislam'ı, devrin Mahkeme-i Şer'iye reisi İmam Ebu Yusuf'e bu işi ben biliyorum, ben şahidim diyor. Sultanım sizin şehadetinizi de kabul edemem çünkü ezanı duyduğunuz halde camiye gelmiyorsunuz. Ezanı duyduğu halde camiye gelmeyen fasıktır, fasıkın şehadeti İslam'da merduttur diyor. Hocam ya, hep yandık desene. Ya, ya, ya.